En düşük sigara da 7 euro. 7.
Aber jetzt zweimal in Deutschland.
Ne yapıyor abi?
O yeşil yandı. Bekleyelim.
Çok emindim 10 euro falan tutar.
Evet, 10 euro tutar dedi. Şimdi kasaya gidiyoruz ödemeye. Şişesi.
Bunları da yolluk aldım.
Yolluk Milka. Veterano. Esprisi varmış. Ha. Yine moto şefimizin burgerleri. İçine koyuyor. Buradan gazı direkt basıyor. Hı hı. Allah Allah. Evet, şimdi İnomoto ile buluşmaya gidiyorum arkadaşlar. Oradan beraber geçeceğiz MediaMarkt'a. Oradan herhalde bir markete geçeriz. O işteydi. Ben gündüz uyudum biraz. Arkadaşlar böyle sokakta sigara bankomatları var. Kartı okutup oradan sigaranıza basıyorsunuz. Sigarayı veriyor paketi. İşte Marlboro 10 euro. En düşük sigara da 7 euro. 7 euro 20 cent.
Aber jetzt zweimal in Deutschland.
Tamam. Als LKW-Fahrer.
Tamam, super. Ja. Normalerweise ich auch LKW-Fahrer.
Bir sonraki durak. Daha doğrusu şöyle, MediaMarkt'ta stok yokmuş alacağımız ürünün.
Ich habe Klasse B Führerschein gemacht in Deutschland, aber muss nochmal C machen.
Satürn'e gidiyoruz. Mecburen taksiye bindik.
C für die LKW.
Ja, das ist zu viel Geld.
B für alle Autos.
Ja, das ist schwer.
Sen ne yapıyor abi?
<laughs> İyiyim. <laughs> Teşekkürler. Herkes şeyi öğrenmiş. Abi. <laughs> Türkiye.
Abi, abi.
<laughs>
Hoş geldiniz abi.
Hoş geldiniz. Burası Limber. Neydi? Limbecker.
Limbecker.
Limbecker Platz. O yeşil yandı. Bekleyelim. Şimdi buraya şöyle göstereyim. MediaMarkt'a neydi bu? Satürn var.
Satürn var.
Aynen, Satürn'e geldik. Taksiye bindik. Taksiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Çok çok emindim 10 euro falan tutar diye ama abi Lübnanlıydı.
Evet, 10 euro tutar dedi. 20 euro tuttu.
Biraz muhabbetin parasını aldı herhalde.
Malum burada fiyat daha uygun olduğu için buradan bir işte oyun konsolu aldık ona. Şimdi kasaya gidiyoruz ödemeye. Evet, İnomoto'yla Kaufland'a geldik.
Bu Minx'i çok övüyorlar.
Ev alışverişi yapıyor. Ne o kanka?
İsteyen arkadaşlar oluyordu kardeşim. Minx.
Ha, Mints. Onun hiç hoşuma gitmedi o benim ya. Siyah ambalajlı olan.
Burada Marilyn Monroe var.
Baileys'li var. O ne?
Burada neymiş? Belçika çikolatası bu da.
Belçika, Marilyn Monroe.
Ama benziyor kendine.
Çikolatalar.
Çikolata reyonu gerçekten çok yani çıkamadık.
Çikolata reyonundan çıkamadık.
Buraya bir iki saat ayırmak gerekiyor herhalde.
Evet.
Taksi sunmadı.
Şöyle. Bu ne? Viski. Viskili var diyor. 2.49. Rum bar var diyor.
Anlatamıyorum artık açlıktan ağzım Sana çok güzel bir şey bulacağım.
Anlat. <laughs> Çok çok acıktık şu an. Kan şekerimiz düştü.
Yolda çok iyi bir arkadaş
Hadi bakalım. Dur şu arabayı alayım. İçinde Xbox'a gidelim.
1 kilo sütlaç.
Sütlaç.
Sütlaç birebir de aynı. Çok da güzel. 2,49.
<laughs> Bal satanlar gibi oldu yemin ediyorum.
Ne? 5 kavanoz.
Kanka sütlaç değil yani böyle farklı bak büyük pudingler var mesela böyle 1 kiloluk.
Kiloluk puding var ya.
Ha, kiloluk pudingler 2,69 diyor.
Yani istersen öyle bir şey de yapabiliriz yani.
Proteinli pudingler var.
Hatta şöyle <laughs> şöyle yapalım. Ben onlardan bir tane alayım. Krema puding bu.
Al kaşıklarız.
Ama şey ha, o ailem için. Senin sevdiğin krema puding bu.
Ha, o çok güzel krema gibi.
Yani Almanya her geldiğinde özellikle çok güzel, tavsiye ederim.
<laughs> Yeriz. Kaşıklarız. Tamam.
Onun bir farklı versiyonu daha vardı. Bulabilirsem ondan da alırım. Bulamıyorum.
Arkadaşlar bugün kahvaltıyla duruyoruz. O yüzden işte şeye git. Satürn'e git. Oradan alışverişe gel. Bu Kaufland'a geldik. Kaufland da bayağı büyükmüş. Dur ben yine motordan ayrıldım. Merak edilen reyonlara geldim. İçki bu çok değişik bir içkiymiş ha. Neymiş bu değişik? Şu ne kadar güzelmiş şişesi.
Bunları da yolluk. Bunları da yolluk aldım. Aa, evet.
Yolluk Milka.
Evet. Milka. Bunları da birazdan içeriz.
Yolluk kola aldın ya. Oreo'lu kola.
Oraya kola mı aldık?
Ha.
O şeyden diğer tarafta içeriz onu.
Bakayım şu. Bak viskiler 10 euro bunlar. Veterano. Güzel gözüküyor ama. Burada bir bakalım. Böyle şokolatlar mı kanka?
Bunlar Christmas şokoladeleri.
Şokolatte.
Şokolade.
Şöyle bir çikolata aldık. Bir dakika onu göstereceğim.
Burada hediye paketlerimiz var. Bu şekilde.
Şöyle
Bu şekilde alıp hediye olarak veriyorlar.
Şoko götten bunun esprisi varmış.
Bir tane kopmuş var mesela. Bu mesela Kinder'in mixi.
Ne bu?
Bu çocuklara kapı falan çaldıklarında hediye veriyorlar. Bunu açıyorsun şans.
Ha, kapıyı çaldığı zaman.
Evet, şansına ne çıkar?
Ha. Bu Halloween için bunlar pardon.
Yok, buna Weihnachten dönemi için.
Değil mi?
Bu Christmas için.
Ha.
Halloween'de genelde ışık falan atıyorlar, şey yapıyorlar. Böyle çikolata alışverişini çok görmedim de.
Yalnız o çoraplar pahalıymış ha, değil mi?
Her yere ışık ışık. Evet, evet.
10 euro mu? Oo, 9,79. Tamam şuradan bakalım.
Biraz öyle.
Evet şefimiz İnomoto şef mi diyelim?
İnomoto şef diyebilirsin.
İnomoto şefimizin burgerleri.
Bu eti başka yerde bulamam.
Elimi sürmedim. <laughs>
Elimi kestim abi.
Özel baharatlı patatesleri. Bugün tırcı yemeği değil arkadaşlar. Bugün normal evde, ev yemeği de değil.
<laughs> İyi olduğunu üzerinde.
Aynen, evde yemek en azından. Böyle geldik. Marketten döndük. İnomoto enteresan bir şey gösterdi bana. Bunu bilmiyordum arkadaşlar. Belki siz de bilmiyorsunuzdur. Şu sürahiyi bunun içine koyuyor. Buradan gazı direkt basıyor, soda oluyor. Yani su dolduruyor musluktan. İşte atıyorum limonata yaptı, portakallı. Gazı basıyor, Fanta oluyor falan filan. Aroma satılıyormuş, kola yapıyor.
Almanya'da gördüğüm en iyi icatlardan birini sana gösteriyorum şu.
Ha.
Bir daha hiç yeşillik falan almıyorsun.
Ne bu?
Bu içinde işte şey, çeşitli maydanoz, dereotu, o tarz şeyler var.
Hı.
Alıyorsun kanka. Hemen göstereceğim içini. Ben bunu 1,5 yıl sonra keşfettim.
Hı.
Çok güzel bir şeymiş.
Allah Allah.
Al yemeğin içine direkt at.
Ha.
Hiç maydanozum sararmış, dereotum gitmiş. Ya, yani bitti, o devirde bitti yani.
Hiç problem yok diyorsun öyle.
Evet.
Hadi bakalım.
Her şey hazır.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, şimdi boşaltma adresine gideceğim arkadaşlar. Koordinatlarımı hemen kontrol edeyim.
Yola bakan, yola bakan.